Merhaba arkadaşlar, ürün elimize geldi. üç tane kalem pil ile çalışıyor. Kutunun içerisinde çıkan Q R kod ile programı indiriyorsunuz telefona. Programı indirdikten sonra bu şekilde bağlantıyı kuruyorsunuz telefon ile program arasında. Daha sonra siz dönmeye başladığınız zaman cihaz sizi takip ediyor cep telefonunuzun sensöründen ve üç yüz altmış derece dönüş yapabiliyor. Bu şekilde kayıt alabiliyorsunuz. Cihazın malzeme kalitesi dayanıklı, sağlam bir plastik. Bu şekilde üç yüz altmış derece dönüş sağlayabiliyor. Uzaklık olarak da yani şu anda beş altı metre ilerideyim. Nesneleri gördüğü zaman bu şekilde otomatikman tanıyor ve takip ediyor. Şimdi mesela bakın benim yüzümü tanıdı ve takip etmeye başladı.